Hazır mısın abi?
Hazırım.
Vay Nizami. on beş. Güzel bir pompalanıyoruz diyorsun.
Tabii ya, güzel değil mi arkadaşlar? Değil mi? Ege ile beraber burada birkaç şey yapacağız sizin için. Bu sadece bizim ısınmamız. Yani body'ye gitmeden önce burada bir ısınma gibi bir şey. Çok iyi abi. İşte bu ya. İşte bu. <laughs> Evet. <sighs> Wait, wait. Lightweight.
Bir daha mı?
Tabii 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 da.
Bak ya, şınav master herif ya. Şınav push up master.
Kaçtayız abi? Ben saymadım.
on beş.
Ne yap? Ne on beş ya? Ben yirmi beş tane yaptım şu anda herhalde.
Ben geç başladım o zaman. Ben geç başladım. <laughs>
Evet arkadaşlar, Ege Fitness'le şu anda beraber şınav çekiyoruz. Dedik biraz ısınalım, değil mi?
Kahveyi içtik, kahveden dolayı şey yapalım.
Yani biraz şınav falan çekelim canlı yayında sizler için.
Abi bir de neye yarıyor biliyor musun? Ben de tuvaletim geldi dedim ya.
Ne?
Şey oluyor abi, böyle kan dolaşımını falan sağlıyorsun.
Daha da kolay mı yapıyorsun?
Tabii abi.
Anladım.
Acayip kolaylaşıyor. Yani sindirim sistemine de iyi geliyor egzersiz yapmak, kan dolaşımını sağlamak falan filan.
Doğru. Arkadaşlar e, Ege diyor ki e, yani böyle egzersiz yapmak, kan dolaşımını hızlandırmak, tuvaletini yapmak için de bayağı iyi oluyor. Hani yapamıyorsan, zorlanıyorsan falan. Sindirim sistemi için daha iyi, değil mi?
Tabii tabii tabii. Bir yürüyüşe çıksan mesela abi. Yemekten sonra bir yürüyüşe çıksan. Sindirimi falan çok daha kolaylaştırılıyor.
Ha. Yemekten sonra yürüyüş yapabiliyorsanız.
Tabii abi. Yani çok büyük etkisi var. Çünkü çoğu insanın bir de abi kötü yani üstünde boş bir ağırlık oluyor.
Evet.
Tuvaletini yapamayınca hakikaten insanların üstünde bir ağırlık, bir, bir yani bir, bir rahatsızlık hissediyorsun abi. Ve de çoğu insanda var artık bu.
Hmm.
Tabii. Sende hiç oluyor mu abi kabızlık falan böyle şeyler?
Yo, doğru doğru. Ben hiç öyle olmuyor. Ben genelde te- yemek yediğim yemekler hep belli olduğu için hiç sorun yaşamıyorum yani.
Bende de hiç olmuyor. Hı hı. Abi sen de çok iyi oturuyorsun. Sen camide, senin camide formun çok iyi olur. Ben hiç oturamazdım.
<laughs> Cami.
Abi ben hiç oturamazdım abi. Baksana işkence çekiyorum. Şöyle falan yapamıyorum anasını satayım.
Ya ağrıyor değil mi?
Bağdaş da kuramam. Of.
Ben genelde sağa çekiyorum böyle.
Ben camide hep böyleydim abi. Ben böyle falan yapıyordum. <laughs> Böyle duramıyordum yerimde.
O zaman hemen buna devam.
Cami formu çok iyi. <laughs>
Hay hay.
Beş, altı, yedi.
Ah.
yetmiş beş. Şu anda yetmiş beşe çıktık.
Yalnız Erdal Reis'in formu benden daha iyi. Ben, ben böyle kan pompalama formu falan yapıyorum galiba.
Abi biz
Onun form tam full range of motion abi. Tam bir asker formu.
Oscar.
<laughs>
<laughs> Yok abi, ben şey ya, ben her egzersiz yaptığım zaman arkadaşlar e, şey olarak bakıyorum olaya. Yani form, çünkü abi hani ne diyorlar ya bizim Türkiye'de?
Forma önem veriyorsun ha?
Um, bilmiyorum nasıl diyeceğim de. Neyse, yani form olayına şu şekilde bakıyorum arkadaşlar. O zamanı ayırıyorum. Body'de çalışıyorum. Yani yapacaksam adam gibi yapayım ki bana bir faydası olsun. Yani yüz tane şınav çekeceğim değil mi? yüz tane şınavı kötü formda çekeceğime elli tane düzgün formda çekerim giderim, benim için daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sen ne düşünüyorsun?
Hı hı. Doğru doğru öyle abi.
Değil mi?
Tabii full range of motion en iyisi.
Yani öyle yapmaya çalışıyorum. Daha iyi.
Abidik gubidik formlar görüyorsun falan sırf büyük ağırlık kaldıracağım diye, saçma yani abi.
Evet. Ya işte aynen aynen.
Saçma.
Ben onu yapmamaya çalışıyorum. Ben genelde o yüzden ben son zamanlarda ne kadar ağır kaldırıyorum bilmiyorum.
Hı hı.
Ee, şey yapıyorum. Doğru formda kaldırmak istiyorum her şeyi.
Hı hı.
Ondan dolayı biraz daha hafif kaldırıyorum.
Yani bence herkes güçlü olabilir abi ama yani formu doğru olarak yapmak bence daha zor.
Tabii. Tabii tabii. Aynen aynen.
Yani.
Formu doğru olarak yapmak daha zor. Hesap etsene yani bir şey yapıyorsun. Ee, tricep yapıyorsun. Birçok insan tricep yaparken bütün vücutlarıyla falan yapıyor ya böyle abi.
Aynen aynen aynen.
Mesela şu şekilde yapma var.
Hı hı.
Sadece kol ya da böyle kendini zorlama var.
Hı hı. Hı hı.
Bilmiyorum yani herhalde ikisi de oluyor da ben genelde düzgün.
Sen de, sen de bir karın kası rutini yaparız abi. Video için.
Aha.
Benim video için sen de bir karın kası rutini on dört Şubat Sevgililer Günü'ne özel bir karın kası rutini yaparız.
Abi beni internete rezil edecek.
Yok yok yok, benim definasyonda yaptığım kolay bir şey abi. Circuit.
Tamam.
Bir tane daha yapalım mı? Ondan sonra ben tuvalete kaçacağım. Bak nasıl nasıl sindirim sistemi çalıştı.
Bak bak adam halıyı edecek.
Ah. Abi ben yukarı kaçıyorum. <laughs>
Heh.
Woo!
Bu ne oldu arkadaşlar? Ee, yüz tane şınav.
Dur abi dur gösterelim. Gun Show. Las Vegas'ta Gun Show'a gittim.
Çıkart çıkart tişörtü çıkart tişörtü.
Çıkartayım mı?
Çıkart abi.
Çok da bloated'ım ha.
Çıkart çıkart abi.
De, bulk'tayım kankalar.
Çıkart çıkart.